Dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Gorgonize. Bugün sizlere 2024'te hala Valorant oynanır mı? Bu oyun hakkında içerik çekilir mi? Artıları veya eksileri nelerdir? Alternatif oyunlar hangileri? Hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu kanalda podcast görecek miydik sorusunun cevabı da evet. Bu şekilde mini oyun podcastleri çekeceğim ve böyle inceleme niteliğinde hafif hafif bir seride yapmayı düşünüyorum. Evet, birinci sorumuz Valorant hala popüler mi? Tabii ki Valorant Riot Games'in 2020 yılında piyasaya sürdüğü taktiksel bir FPS oyunu. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama oyun çıktığı günden bu yana büyük bir kitleye hitap ediyor. Ve e-spor sahnesi de çok önemli bir yer tutuyor. 2024 yılında hala büyük oyuncu tabanına sahip ve güncellemelerle sürekli yenilikler sunan Valorant 2024 yılında bana kalırsa hala oynanabilir oyun. Şimdi gelin birazcık artılarına bakalım. İlk olarak düzenli güncellemeler ve yeni içerik. Riot Games Valorant'ta düzenli olarak yeni haritalar, yeni ajanlar ve oyun modları eklediği için biz oyuncuları sıkılmadan oyuna devam ettirebiliyor. Biz ne zaman evet bizim için artık oyun bitti, yeter abi sıkıldım dediğim zaman yeni bir bundle görüyorum ya da yeni bir ajan görüyorum, yeniden merak uyandırıyor. Bu Valorant'ın bence en büyük artılarından biri. İkinci olarak rekabetçi spor sahnesi. Eğer gerçekten iyi oynadığınızı düşünüyorsanız ve profesyonel bir arenada oynayabilecek kadar yetenekli olduğunuzu düşünüyorsanız Valorant e-spor dünyasındaki büyük turnuvalar ve liglere sahip sayılı oyunlardan birkaçı. Bu da profesyonel oyuncular için çok büyük bir motivasyon kaynağı çünkü ödül havuzları çok geniş. Üçüncü madde strateji ve takım oyunu. CS'den birazcık daha farklı olmasının sebebi karakterlerimizin özelliklerinin olması ve bunların aynı Rainbow Six Siege'deki gibi operatörler gibi yönlendirilmesi. Oyunun stratejik derinliği var ve takım oyununa olan vurgusu oyuncuların sürekli kendilerini geliştirmene olanak sağlıyor. Yani bronzda yaptığınız taktik, yücelikte, Imboelo'da yaptığınız şeyler aynı değil. Dördüncü olarak ücretsiz oynanabilirlik. Abi oyun seni hiçbir şekilde ücreti zorlamıyor. Bu en iyi şey. Ya isteyen hiç paran olmasa da açıp Valorant oynayabiliyorsun. Skin almak zorunda da değilsin. Herhangi bir artı da sağlamıyor. Bu da pay to win özelliğini ortadan kaldırıyor. Şimdi Valorant ücretsiz bir oyun olduğu için geniş bir oyuncu kitlesine hitap ediyor. Ya bunun eksi yanları da var. Şimdi geleceğiz birazdan. Şimdi şöyle bir şey var. Eksilere baktığımız zaman ilk madde bizi tabii ki tüm kompetitif oyunlarda gördüğümüz yüksek rekabet ve stres. Yüksek rekabet evet bir yere kadar artı ama bir süre sonra yaşı küçük oyuncularda özellikle 13-14 yaş aralığındaki ergen bantlarında büyük problemlere yol açabiliyor. Şimdi oyunun rekabetçi yapısı bazı oyuncular için çok stresli oluyor ve bu da oyun deneyimini olumsuz etkiliyor. Mouse kırmalar, fare kırmalar, aile şeyiyle bağırmalar, abiyle kavgalar, babayla şeyler. Tabii ki konu uzadıkça uzuyor. İkinci madde ve bizim en muzdarip olduğumuz, yaşı büyük oyuncuların en fazla muzdarip olduğu konu. Toksik topluluk. Ya abi atıyorum okey, her şey okey. Ya bir oyun trolledin abi, her oyun trollemez. Aşırı bazı oyuncuların aşırı toksik davranışları onu oyun deneyiminizi sikiyor. Olumsuz etkilemiyor. Beter duruma getiriyor sizi. 3. Lanet olsun ya. Valorant gerçekten Riot Games eğer bir gün bu videoyu izlersen lanet olsun. Bu kadar basit çizimlere sahip bir oyun, basit çizimler derken aşağılamıyorum ama bir Rainbow Six Siege grafiklerine veya CS2 grafiğine olmayan bir oyun için bu kadar yüksek sistem gereksinimleri ne Allah aşkına lütfen. Oyun en iyi performansı oynanabilmesi için çok güçlü bir bilgisayara ihtiyaç duymanız gerekiyor. En basitinden Hellion'un videosunu izlediyseniz abi adamın gene sistemi çok iyi. Abi adam 360 Hz monitör alıyor, 360 FPS alamıyor. Ve sistemi gerçekten çok iyi. Sanıyorum ki eski sistemin RTX 2080 ya da 2090 tarzı bir şey vardı. Yani rezalet Riot, düzelt şu amına koyayım optimizasyonunu, yeter, bıktık. Ha tabii ki alternatif oyunları da es geçmeyelim videoyu bitirmeden. Abicim 1 Rainbow Six Siege çok güzel bir alternatif. Ben Türkiye'de şu an yeni bir içerik üreticisi olmasam, oturmuş bir kitlem olsa ve sürekli izleyen bir şeyim olsa kesinlikle Rainbow Six Siege dışında hiçbir şey oynamam. Yani çünkü taktiksel FPS sevenler için harika bir alternatif. Hem strateji hem de aksiyon dolu bir oyun. Ama bana kalırsa Valorant mı daha eğlenceli, Rainbow mu derseniz Valorant birazcık daha hızlı ve atik olduğu için ben Valorant oynamayı çok daha fazla seviyorum. Counter Strike Global Offensive diyor. Valorant'a benzer rekabetçi bir FPS oyunu zaten. Bunu hepimiz biliyoruz. Uzun yıllardır popülerliğini koruyan bir oyun ama artık Global Offensive kalmadı. CS2 var. Yani ikinci maddeyi saymıyoruz. Bizim için öldü efendim. Apex Legends var. Gene hızlı, gene bir sürü char var. Ve Rainbow kadar komplike bir oyun değil. Bildiğimiz bir Battle Royale türünde hızlı tempolu ve takım tabanlı bir oyun. Seviyorsanız deneyebilirsiniz ama şöyle bir artısı var Apex Legends'ın. Güzel. Optimizasyonu ve FPS aralığınız güzel oluyor genellikle. Overwatch 2. Ben çok seviyorum. Oynamak bana çok zevkli geliyor ama tabii ki yani çok fazla oynayan olmadığı için. Yani çevrede benim sadece kuzenim var. O oynuyor. Onun dışında ben Overwatch 2 oynayan görmedim. Güzel ama o da oynanabilir. Ya sonuçta kahraman tabanlı nişancı oyunlarına ilgi duyuyorsan en iyi seçenek senin için. Bu kadar. Değerli dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki yine Valorant, Rainbow Six Siege, Euro Truck Simulator 2 bu tarz tonla oyun var kafamda, çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi tekrardan buraya kadar izlediyseniz veya beni dinlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşene kadar esen kalın efendim.